Bir memleketi bir düşman işgal ettiği zaman, bir memleketi bir düşman işgal ettiği zaman yapılacak ilk iş o düşmanın kovulmasıdır. Tamam mı? Ha, bunu biraz daha özele indirgeyerek söyleyecek olursak, ha, insan da bir memlekettir. Muhyiddin İbn Arabi Kuddise Sırrı'nın dediği gibi. Öyleyse, öyleyse bu beden işgale girerse, nefsi emmarenin, nefsin ve şehvetin işgaline giderse, girerse yapılacak ilk iş bu bedeni kurtarmaktır deriz. He, bunu biraz daha büyük çapta söylersek, memleket işgale maruz kaldığı zaman kadın, erkek, çoluk, çocuk, herkes cepheye demek gerekiyor. Sıcak harp var, soğuk harp var. Şu an efendim sıcak harp yok belki ama soğuk harp sıcak harpten çok daha tehlikelidir. Sıcak harp yaparsın diyelim şu bu, belki bir, bir karış toprak kazanırsın veya kaybedersin. Ee, ölen ölür, kalan kalır ama soğuk harp öyle değil. Soğuk harpte dinin, imanın, şahsiyetin, kimliğin ne var ise alayı gidiyor, alayı gidiyor, alayı gidiyor. Bu millet peki efendim yani yıllardan beri çocuklar duymasın programını seyreder. Peki A T V'de, yok Show T V'de, yok Interstar'da, şurada burada. Bu sadece bir dizidir bu. Şunun, şunun yaptığı tahribat sadece bir tanesinin yaptığı tahribatı. Anlatmaya kalksak var ya, oy anam oy, oy anam oy, neler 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 yani. Aile dinamitlenmiştir, namus mefhumu gitmiştir. Peki mukaddes değerler çarçur edilmiştir. O bakımdan zannetmeyelim ki o duvarda duran kutu, kutu sadece böyle bir seyirliktir. O kutu sadece bir eğlencedir. Yo, oraya gelen tüm diziler hepsinin bir maksat ve gayesi vardır. Ama anlıyorsun ama anlamıyorsun. Arada sırada bir seni güldürür vesaire. Zannediyorsun ki peki işte sıradan olağan şeyler bunlar vesaire. Yo. Yo, bu memleket altıyla ve üstüyle pazarlanıyor birilerine. Bunu bilelim. Belki, belki de bu vicdansızların nazarında bize şu memlekette bir mezarlık dahi peki çok fazla görülecektir. Öyle oldu. Birinci Millet Meclisi'nde bin dokuz yüz yirmi üçte Adana'nın Cebeli Bereket kazası mebusu Topçu Albay İhsan Bey mecliste konuşma yapıyor. Diyor ki ne kadar diyor Osmanlı hanedanından, Osmanlı sultanlarından, peki sultanların çoluk çocuk vesaire Osmanoğullarından kişi var ise bu, sağ olanların hepsi yurt dışına sürülecek diyor. Mezarda onlar varsa kemikleri de yurt dışına kovulacak diyor. Şu an şu memlekette derinden bu zihniyet hakimdir. Bu zihniyet hakimdir. Bana hikaye okuma. Bana işten bahsetme. Bana ne bileyim dükkandan bahsetme. Tamam mı?
Ne söyledi demin? Din her şeydir. Dinin yaşarsa her şeyin Allah'ın izniyle garanti altında olacaktır. Peki dinin gitti, ne işin kaldı, ne sen kaldın, ne şu ne bu vesaire. Yani biz zannediyor muyuz ki biz kiliseye girdiğimiz zaman veyahut da ne bileyim havraya girdiğimiz zaman bu adamlar bizi bağırlarına basacaklar vesaire. Yok. Tarihin intikamını alacağız diyorlar. Adamların hesapları böyle. Bak geçenlerde bir A B yetkilisi ne söylüyor? Türkiye'de kilise açmak, kilise kurmak, cami kurmak kadar kolay olmadığı müddetçe Avrupa Birliği size hayaldir diyor. Ya bu Avrupa Birliği'nin bir ekonomik işbirliğidir bu. Ama adam var ya, yani ruhunu senden söküp alıyor. Böyle bir maceraya girdik. Artık bu, bu, bu mesele hükümetleri de aştı, tamam mı? Bir devlet politikası haline geldi. Yani bu bir cemiyetin toptan intiharı demektir bu. İslamsızlığın henüz acı faturalarını var ya, biz daha ödemedik belki. Gerçi yani yavaş yavaş geliyor faturalar. Fakat çok daha vahimleri gelebilir, Allah göstermesin. Hiç çekinmiyor vicdansızlar. Resmen ve aleni olarak, aleni olarak söyleyecekleri her şeyi rahatla söylüyorlar. Hani o tamam cibilliyetinin gereğini yapıyor. Onun kanı diyelim mesela cinsi cibilliyeti böyle söylemeye gerektiriyor da benim insanıma ne oldu peki? Benim insanıma ne oldu peki? Dinimi bin İslam'ı öğrenme, öğretme, yaşama ve yaşatma noktasında ciddi bir hala karar vermiş değil. Bunun sonu nereye gider? Bizim itikadımızda ahiret vardır. Hadi burası öyle veya böyle bitti. Tamam. Öbür taraf peki ne olacak? Öbür taraf ise fani değil, baki, ölümsüz. Burada yapılanların asıl mahkemesi, he, muhasebesi orada görülecek. Oradaki hayat nereye gidiyor peki? Allahu Teala, Allahu Teala kralken, iyiyken, şahaneyken peki, ne idiysek peki, nerede, e, nasıl bulunuyorsak yine aynı noktada, aynı kimlikle bulunmaya, şeriatın yere düşen sancağını kaldırmaya Cenab-ı Hak yine bizi muvaffak eylesin. Ölmediysek tamam mı? Gerçi Allahu Teala ölmüşsek de biz diriltmeye kadirdir. Yani uyuyan bir insanı uyandırmak kolaydır. Bir iki tekme tokat vurursun uyanır da adam öldüyse peki nasıl kalkacak? Biz şu an yani bu bir ümitsizlik ifadesi değildir. Bir durum efendim tespitidir bu. Ya Allah Celle Celle insafına kaldık. Mevla eğer birilerimize acır da, birilerimizin gayretine bakar da önümüzü açarsa ne ala. Yoksa böyle beklemekle bu iş yani efendim e, biter, bu zulüm biter, bu Müslümanların acıları diner diye kendimizi efendim kandırmayalım.
Kandırmayalım, kandırmayalım. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sadece dua ile işi bitirmedi. Kendisi bizzat savaşa girdi. Ya işte dişi kırıldı malum, alnı yarıldı, kan revan içerisinde kaldı. Seviyorsan aşk yani bedel ister, aşk bedel ister, aşk bedel ister, aşk şirk kabul etmez, aşk ortak ortaklık kabul etmez, aşk pazarlık kabul etmez, aşk mazeret kabul etmez. Bir noktada anlaşalım seninle. Seviyor musun, sevmiyor musun? Seviyorsan iş bitmiştir. Sevmiyorsan bizim daha çok işimiz var demektir.